Değerli izleyicilerimiz, küçük bir aranın ardından tekrar sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, özellikle programımızın ilk bölümünde Atom programının üzerinde biraz bilgi verdik. Tekrarlamak anlamında hemen kısaca bir e, soracak olursak, e, burada hani eksik kaldığımız yerleri tekrar vurgulayacak olursak, e, ücret anlamında nasıl bir politika izlediniz? Onu isterseniz izleyicilerimiz merak ediyor, soralım.
Evet. Ayşegül Hanım, şimdi şöyle ben buradan şöyle göstermek istiyorum. Bizim Atom program bir tane de bir bebeğimiz var. Bizim Y D S bebeğimiz.
Hı.
E, bu Y D S bebeğimiz de İngilizcem e, kötü diye düşünme, üzülme. Hemen e, bize başvur diyoruz biz. Bu broşürleri gördükleri zaman zaten bizim bebeğimiz olduğunu göreceklerdir. Ve ekonomik fiyatlarımızla e, çok uygun e, bir fiyat belirledik biz öğrencilerimize. Velilerimiz üzülmesinler çünkü on beş tatil deyince herkes biraz da eğlenmek, işte anneanneye gidenler, babaanneye gitmek isteyenler, hafta sonu tatile gitmek isteyen velilerimiz çocuklarını gezdirmek isteyenler olacaktır. Hem bunları göz önünde bulunduralım dedik, hem de İngilizcelerinde bir düşüş varsa notlarında onları düzeltelim dedik. O yüzden çok ekonomik bir fiyat uyguladık ve öyle bir paket programı uyguladık ki Ayşegül Hanım, bir sonraki döneme de devam etmek istiyorsa bu dönemimizin ücreti bizde çok daha uygun bir fiyat oluyor. E, tabii ayrıntılı bilgi almak isterlerse çok rahatlıkla bizi arayabilirler, e, kurumumuzu ziyaret edebilirler. Bu Atom programdan ben özellikle ilköğretim ve lise velilerimizin özellikle yararlanmasını arzu ediyorum. E, Atom programımızın dışında tabii bizim e, biraz önce bahsettiğiniz gibi genel İngilizce programlarımız da var. on altı Ocak itibariyle de e, Balıkesir'de e, olan e, profildeki öğrencilerimiz çok rahatlıkla bu hızlandırılmış programlardan yararlanabilirler. İki ayda bir program bitireceğiz Ayşegül Hanım.
Hı hı.
E, on dört Mart'a kadar bir level, bir seviyeyi bitirecek öğrencilerimiz. Hemen on beş on altı Mart'ta da bir sonraki programımız başlayacak. O da Mayıs'ın sonuna kadar bir e, seviye daha bitecek.
Hı hı.
Yani baş, şimdi başlayan bir öğrenci Ocak'tan Mayıs'ın sonuna kadar bize iki tane program almış oluyor. E, böylelikle eğer Haziran ayında K P S S, Ü D S gibi bir hedefi varsa öğrencilerimizin çok rahatlıkla bu programlara da dahil olabiliyorlar. Yani özellikle vaktim sınırlı ama ben bir an önce şu işimi halletmem lazım, İngilizce ile ilgili şu sınava girmem lazım diyorlarsa bu program gerçekten bu profildeki kursiyerler için çok uygundur.
Evet. Ee, bir de güzel tarafı şu, yani e, hani farklı şekillerde İngilizce kursuna gitmiş, üniversitede hazırlıkta vesaire okumuş olanlar e, hani anlayacaklardır, çok e, dediğim şeyi. E, bir de ders saatlerinin arasında vakit girdiği zaman, çok fazla uzun zaman girdiği zaman bir kopma oluyor. Ne kadar konsantre ve şey olursa, ders günleri, saatleri yakın olursa birbirine, işi yaşamak adına daha fazla oluyor bu dil öğrenme konusunda.
Evet. Tabii.
Artık hani İngilizceyle yatıp kalkar hale geliyorsunuz ve o kısa zamanda hallediyorsunuz. Ama mesela diyelim haftada bir görüyorsunuz, bir dahaki hafta bir daha görüyorsunuz ve orada hani diğer uğraşılar özellikle çalışıyorsanız, hani başka bir eğitim alıyorsanız falan birazcık şey yapabiliyor. Hani tekrar geri dönüp başı hatırlatma gereği duyabiliyor insan.
Evet. Tabii o bir kopmalar olabiliyor dediğiniz gibi dilde bir süreklilik.
Ee, bu, bu tip programda özellikle hani bu bahsetmiş olduğunuz iki kuruluk e, kısımda Haziran'a kadar çok e, verimli olacağını düşünüyorum ben.
Evet, süreklilik e, devamı da çok önemli dediğiniz gibi.
Ee,
Hiç ara vermeden bir üst programa devam ediyoruz. Hem e, fiyatlarımız da çok ekonomik aynı zamanda Ayşegül Hanım. E, eskiden dil öğrenmek çok daha yüksek meblağlarda gibi düşünülürdü ama şimdi öyle değil.
evet, tabii.
Çok ekonomik fiyatlar, çok uygun e, alternatifli saatlerle beraber taksitlendirme seçenekleri var.
Neredeyse kişiye özel şeyler var size, değil mi?
Evet, dediğiniz gibi.
<laughs> Böyle özel ders alırmış gibi. Özellikle bu atom programı hani bir iki saat özel ders <laughs> parasına neredeyse böyle bir haftalık gerçekten çocuğun eksiklerini giderebileceği bir program.
Evet, aynı o şekilde.
Karne hediyesi olarak böyle bir şey de verilebilir, değil mi? Özellikle anneanneler, babaanneler hani böyle karne hediyeleri düşünürler.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bir hediye versinler bu seferlik.
Kesinlikle çok uygun, çok güzel söylediniz. Biz birkaç yerden duyduk. Hatta geçenlerde yönetimde e, kurucularımızdan e, hocamız paylaştı. Biz de o duymuş, çok hoşumuza gitti bizim de. E, öğrencisine sizin dediğiniz gibi bir anneanne doğum günü hediyesi olarak seni Y D S'ye yollayacağım demiş. Doğum günü hediyesi Y D S İngilizce kursu veriyorlar. Çok güzel bir şey. Demek ki bu kadar güzel ve değerli olduğumuzu e, hissettik biz de.
Hı hı.
Ne kadar güzel eğitim adına e, güzel bir hediye açıkçası. Anneanneler, babaanneler, dayılar, amcalar e, torunları böyle çok özel e, tabii hediyelerle e, mutlu ediyorlar. Biz de çok mutlu olduk, onur duyduk açıkçası böyle güzel bir hediye veriliyor olmasından.
Evet. Tabii ki e, kurum olarak Balıkesir'de zaten kendini çok fazlasıyla ispatlamış. Artık Balıkesir'e değer katan bir kurum haline gelmiş olduğunu düşünüyorum ben Y D S'nin.
Çok teşekkürler.
E, genellikle hep dışarıdan isimler Balıkesir'e gelir. İşte e, zincirlerden bir tanesi olur. E, gerek ticarette gerekse eğitim e, faaliyetlerinde. Siz e, Balıkesir'den çıkarak e, tüm yurda yayma e, politikanız var. E, farklı e, illerimizde e, aynı benzer kursları açtınız.
Evet.
Yakında İzmir'de faaliyet göstereceksiniz, değil mi? Birazcık e, diğer illerdeki yapınızdan ve yeni açacağınız e, şubenizden de bahsedebilir miyiz?
Evet. Evet. Tabii.
Özellikle bu da, şunun için de çok önemli. Siz de mesela eğitim almış ya da hani sizin adınızı duymuş, oralarda okuyan üniversite öğrencileri için de büyük bir fırsat diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Evet Ayşegül Hanım.
E, Y D S olarak Balıkesir, evet, tabanlı başladık bu işe. E, iki kurucumuz, İngilizce öğretmenlerimiz, hocalarımızın e, kurmasıyla e, Balıkesir'de hizmet verip daha sonra e, çok yoğun bir istek üzerine diğer illerde de bakıyorsunuz, artık bunu bir e, açıkçası bir ihtiyaç olduğunu görüyorsunuz. Çünkü öğrenciler diyorlar ki size e, işte Balıkesir'in dışında da akrabam var, eşim dostum var ya da benim ailem Balıkesir'in dışında şu ilde. Neden orada yoksunuz hocam? Ben devamını orada getirmeyi arzu ediyorum. Sizden çok memnunuz gibi e, böyle güzel tepkileri hep e, kurucularımız sağ olsun e, bunların planlamasını yıllar öncesinden başlatarak e, bir plan çerçevesinde kurumları açmaya başladık. Edremit'te ilk e, açıldı kurumumuz. Çok güzide bir e, körfezde yerimiz, binamız, personelimizle. E, hemen akabinde Çanakkale'de, e, zaten Çanakkale'de üniversitenin olması, orada da çok güzel bir profile hitap ediyor olmak, çok e, yoğun bir talep üzerine. Çanakkale'den sonra e, Ankara'da, Türkiye'nin kalbinin olduğu yerde e, tekrar yine büyük bir dershane açtık.
Tabii. Ki Ankara'da e, böyle bir girişimde yapmak oldukça iddialı bir şey değil mi?
Evet, evet.
Çünkü çok sayıda orada da oturmuş kurum var bu anlamda eğitim veren.
Tabii dediğiniz gibi çok binamız fiziki koşullarıyla ve öğretmen kadrosuyla, yayıncılığıyla, biliyorsunuz bizim aynı zamanda bir yayınımız, yayın İstanbul'da pardon, bir yayın evimiz var.
E,
Hatta biz bu yayın evimizle birlikte TÜYAP kitap fuarlarına da katılıyoruz. Büyük fuarlara da katılıyoruz aynı zamanda. Ee, Ankara'da bu yayın evimiz, kadromuz, fiziki koşullarımızla beraber Ankara'da da çok güçlü bir ekibimiz var. Ve hemen devamında bir iki ay öncesi Bursa'da faaliyete geçtik. Bursa'da da gene biliyorsunuz tabii çok sanayi şehri olmasından kaynaklanan e, dile çok büyük bir ilgi var. E, orada da gene aynı tüm e, akademilerin, binaların fiziki koşulları aynı sistem e, çerçevesinde olup içerikleri de kullanılan materyalleriyle beraber aynı e, düzen içerisindedir Ayşegül Hanım. Bursa'dan sonra şu anda da İzmir'de faaliyete geçeceğiz. Bu cumartesi günü e, bir lansman toplantısı yapacağız ve İzmir'deki güzide öğretmenlerimize, İngilizce öğretmenlerimize Y D S Akademi ve Y D S Dergisi Dershanesi yayıncılığımızın tüm Y D S ailesi altındaki ürün yelpazelerimizin ve Y D S'nin içeriğinin tanıtımını yapılacağı büyük bir iki yüz elli kişilik bir İngilizce öğretmene hitap edeceğiz. Şu anda hummalı bir çalışmamız var Ayşegül Hanım. Biz her şubemizi açarken inanılmaz heyecanlanıyoruz. Aynı e, o profesyonel bir yaklaşım ama amatör ruhla e, bu e, Tüm dershaneler, tüm şubeler açılıyor. Cumartesi günü açılışımız var. E, İngilizce öğretmenlerine kendimizi e, göstereceğiz, tanıtacağız. E, Bunların açı, hazırlıklarıyla ilgili olarak zaten yoğun bir şekilde e, tüm kadro e, çalışmakta. İnşallah cumartesi günü açılışı yaparak e, İzmir'de de e, faaliyete e, geçeceğiz.
Evet. Ee, İzmir'de zaten eğitim yuvası olan e, illerimizden bir tanesi.
Evet.
E, birçok üniversitenin orada olması, e, gerek vakıf üniversitesi gerek devlet üniversiteleri anlamında. Ki e, Balıkesirli öğrencilerin de büyük bir kısmı İzmir'de okuyor aslında, değil mi?
Evet.
E, onlara da böyle sanki bir e, hani anne evinin sıcaklığı gibi bir sıcaklık orada da vereceğine inanıyorum ben.
<laughs> Dediğiniz gibi. Kesinlikle.
E, eğitim kadrolarını nasıl oluşturdunuz? Aynı standartlarda orada da olacak değil mi?
Evet, şöyle akademi, tüm akademilerde Ayşegül Hanım, bizdeki öğretmenlerimizin bazı istiyorlarsa bazı öğretmenlerimizin bazı illere tayinleri çıkabiliyor. Bu işte ailevi olarak işte evleniyoruz, gidiyoruz ya da oradaki ilde yerleşip orada hayatımızı devam etmek istiyoruz, yerleşebiliyoruz ya da tayinlerimiz çıkabiliyor. Ya da oradaki ilden profesyonel gene çözüm ortaklığı yapabileceğimiz hocalarımızla, oradaki kadrolarla da çalışabiliyoruz. Çok güzide hocalar, çok güzide bir sistemle işliyor. Tüm sistem, tüm akademilerdeki sistem aynıdır Ayşegül Hanım ve bizler aynı zamanda bir merkezde, Balıkesir merkezimizde tüm e, şubelerimizden, kadromuz, işte yönetiminden tutun da e, İngilizce öğretmenleri zümrelerimize kadar, muhasebemize kadar e, hepsinden tüm arkadaşlarımız, personelimiz hep beraber bir araya gelerek birkaç ayda bir bizim eğitimlerimiz olur. E, ve bir çalıştay diyoruz biz bunlara. Bu e, toplantılarımızda her grup kendi içerisinde e, fikir alışverişinde bulunur, yenilikleri tartışır, yapılması gerekenlerin kararları alınır. E, sağ olsun kurucularımız bu konuda çok hassasiyetle üzerinde duruyorlar. E, yani bizde her kurum birbirinden mutlaka haberdardır. E, şöyle söyleyeyim, mesela Balıkesir'de öğrencimiz burada bizde eğitim almış e, ama bir başka şehre gidiyor. Eğitim için olabilir, yerleşmiş olabilir ya da eşini, dostunu da tavsiye ediyorlar. Bizde bir telefon ediyor olması, diğer şubemizdeki işte ilgili kişiyi hemen biz haberdar ederek en uygun şekilde.